Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki bölüm ne yapmıştık arkadaşlar? Bir önceki, bir önceki bölüm Sırbistan üzerinde savaş edip Sırbistan'ı fethetmiştik. Daha doğrusu fasa yapmıştık. Arkadaşlar izniniz varsa ben bu bölüm ben bu bölüm Romanya'yı fethetmek istiyorum. Çünkü eğer ben Romanya'yı fethedersem yüksek ihtimal biz bu saatten sonra bir, bir Macaristan Romanya yerse ayrıyetten bir Sırbistan yerse garanti bir şekilde Ukrayna'yı dövebiliyor. Çünkü yani çok yaşadım ama bak böyle Ukrayna yemek için evet gene evet tahminim ya abi Bosna'yı gene yemişler ya. Ben ciddiyim o, ben bu tur Romanya ilhak et ya şimdi şöyle bir şey var, ben eğer Romanya'yı ilhak da etmek istemiyorum. Eğer videomu izleyen birisi varsa ya da izleyip de yorum yapsın birisi, sizce ilhak edeyim adamları yani vasal vasal yaptım ya, ben bunları şimdi ilhak etsem etmesem diye düşünüyorum. Ben bu bölüm val ben bölüm Hırvat Hırvatistan'a gireyim en iyisi. Hırvatistan'a girmek en mantıklısı şu an benim için. Yani çünkü Hırvatistan fethedersin. Hırvatistan fethettikten sonra bu şeyin bütün genişleme alanında kapanır. Sonradan sonradan bunu fethedersin. Slovanya'yı da üs olarak kullanıp adamlarla barıştırma kurtulun. Bu kadar basit. Bir de ona birisi girse girme giren de yok ona ha. Polonya ile barışmışlar. Normal bir şey. Zaten Polonya zor durumda. En sonunda Ukrayna dönmüş. Bizim de ben de ben de ben Ukrayna'yı dövemem şu an çünkü o güçte değilim hiç. Ukrayna'yı şu an dövecek tek kişi var, o da şu. Almanlar. Bu Almanlar Ukrayna'yı dövecek ki. Bu arada benim oğlan giymiş lan. Güzel bu arada. Ben bundan müttefik olmak istiyorum. Medeniyet gücü diyorsun da bir zaman bir eğer birinci olduğum zaman ben de tam medeniyet gücünü göstermek istiyorum. Kim daha güçlüymüş değil miymiş diye. Ben ciddiyim olurum bu arada. Yani şöyle tam şu, şu Sırbistan tamamını alınca tamamını alınca sonra Bulgaristan'ın Romanya'nın tamamını alınca Ukrayna'nın tamamını alınca bir de Kırım dahil. Bir de Rusya'dan tam şu toprağın şu toprağın şu toprağın aşağısından full şu toprak şu üç toprağa kadar hepsini alırsan garanti birinci oluyor.
Sezon finalinde gü- sezon finali diyorum ya, zaten bu direkt final olacak, doğru. Önce o girsin bana, ben ona saldırmak istemiyorum. Kaç ordum git. Git öldü, tamam. Öncelikle bu sefer buna ben eğer Zagreb, aga benim zaten en büyük korkum Zagreb'dendi. Ki Zagreb'de bitti yani, güzel bence yani. Evet, Zagreb'deki Zagreb'deki aynen dediğim gibi olacak yani, pardon. Dediğim gibi olacak. Ama ben on, ama onda da Hırvatistan nefret etmemiştim. Bir de Romanya tam olacak tabi, Romanya tam olmazsa olmuyor. Evet bu arada güzel şu an. Çok iyi durumdayım yani şu an. Şu an beni kimse durduramaz. Evet, durduramaz diyorum da. Aslında bir tek bir dev turda bir. O da bu arada denize sınırımız oldu. Evet. Evet, Hırvatistan'da fethederek de denize sınırımız oluyor. Güzel bir şey. Adriyatik kıyılarını neyle geçiyoruz abi? İyi, iyi bir şey bence. Tamamlanabilirsek bizim için daha da iyi bir şey. İnşallah tamamlanamıyorum, alıyorumdur. otuz altı otuz altı aynen tamamlanamıyorum. Güzel bir şey. Ciddiyim şimdi ben, evet bakın ana işte gönül işte mükemmel sınırlar. Hırvatistan tamamını da fethederek şu an ama ciddiyim orada İtalya girerse ben, beni beni bırakın Alman, beni kimse kurtaramaz. Yani o ara biz bizi o ara yer o bizi. Pek yemez yani, biz de endişe çekeriz de yani. Yani İtalya bizim aramız çok kötü da şey zaten. Bu arada şu parayı da burada sileceğim. Evet. Ha, barış yapacağım ben burada değil mi? Ben barış yapmışım zaten, pardon. Evet, İsveçler Polonya işgaline devam ettiriyor evet de. Aa evet, en son Rusya var değil mi? Evet, Rusya. Azerbaycan Rusya tam da kabul Bir şey söyleyeyim, burada bu Rus- Rusya kalmaya kadar. Ya abi ciddiyim. Evet, bizim şu an sınırlar biraz güzel oldu bu arada. Şu toprağı alırsak kaybedilmiş topraklar neredeyse fethediliyor. Ben İtalyanlarımı iyi, iyi düzeltmeye çalışacağım yani. Pek saldırmak istemiyorum yani. Ben ben İtalya düşman olmak istemiyorum. Neden? Çünkü adamlar çok güçlü. Yani ben eğer birinci sıraya yerleştiğim an adamlara gireceğim zaten. Bu arada şu soru ama ciddiyim yani, bak bak bak. Benimle gireceğim, barışacağım. Gel, gelmez bana. Ya bak oğlum sen sen kafayı mı yedin? Kafayı mı yedin? Adam adam bize saldırmayı bekliyormuş. Bu ne be? O arkadaş yani ben para da yok. Bekle bir dakika. Yapacak bir şey yok aga. Borca sokacaklar biz, bu ne? Arkadaş ne garip devletler var ha. Ya oğlum sen beni nasıl yeneceksin oğlum? Sen ben döveceğim mi?
Tam sorun yok. Ne kadar girerse girsin. Aa, toprağı unuttum lan. Girme. Ya oraya girdi ya. Evet aga, kusura bakmasınlar. Biraz vergiyi de çeksinler. Yesinler biraz vergi. Evet. Yağma yapmadığım sürece sorun yok. Yağma yaptığım zaten ben bunun topraklarını almam, yağmayı basarım. Evet, yağmayı basacağım orada, haberiniz olsun. İlk yağmayı yaptan basacak adam. Ulan bak ben bunu tam işgal edeceğim. Abi bunu papıt bırak. Ben buna çok sinirlendim valla. Bak ben bu ben bu Slovenya'ya çok sinirlendim abi yani. Gel hadi gel. Gel gel. Gel, gram bir şey bilmiyorsun. Gel gel gel. Kendini güçlü sanıyor bile. Maymun. Oğlum sen sen ne cüretle bana giriyorsun? Yağmayı yaptığı an zaten ben bunu döveceğim. Ciddiyim, ben yağmayı yaptığı an acımam, toprağına bir sürü yağma yaparım ki üç üç yelken üç. Bu arada ben niye buna giriyorum? Evet şimdi gel. Aa, ben buna girmek istemiyorum ki zaten abi, bu kendisi girdi bana. Ya tamam, ben normal kendisi açıyor. Şu ancak ben bu Slovenya'yı koymak istemiyorum. Aga ne yapacağım? Vasal bırakacağım. Papıt bırakacağım onu. Onu orada yaşasın şu küçük toprakta. Nerede varsa görsün arkadaş. Ben burada tek başıma şeyle kapışamam yani. Kusura bakmayın yani ben. Abi demokrasi ya, değil mi? Ben şu monarşi yapayım ya. Monarşi nerede monarşi? On, evet oyun bize diyor ki sen. Aa ben ben banlandım sanırım. Ben monarşiden artık devlet demokrasiyle yönetiliyor. Normal bu monarşi olacak. Abi bak ben şu an şu macı şu şeye güveniyorsam güvenmiyorum, ciddiyim orada. Ben buna güvenmiyorum abi ya. Beni burada beni burada şu an tek koruyacak şey varsa şu an Almanlar. Almanlar da mı katıyor pek? Niye? Evet. Evet. Evet, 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 evet. Sıkı. Sen kimin aran kötü? He, Sırp Sırp. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Neyse ya, vallahi bugün ne yaptık, bunu yaptık. Bir sonraki bölüm yani eğer dersiniz yani şu, yani kısacası ne, daha doğrusu diyeceğim şey şu. Yani eğer derseniz Sırbistan'la şey Romanya'yı ilhak et dersiniz, ilhak edeceğim. Ama eğer ilhak etme saldır dersiniz, ona göre şey yapacağım. Yani.
Evet, tam güzel, burada toprakları yine ettik de bak ben. Abi keşke keşke aslında keşke Almanya birisine gitse de ben de ona girsem otomatik olarak. Kaç? Ana abi ama bu çok büyük. Az sonra Alman savaşı çıkar da bu ciddiyim bu çok güçsüz düşer. Yani bu, garan bu ga garanti gelecek bu, eminim gider. Bu Fransa'ya direnemez, bu gider eminim. Ben şimdi Ukrayna. İhtiyaç duymadınız Ukrayna, evet Ukrayna. Niye? Medeniyet gücü ilişkiler. Müttefikler. Oğlum benim ne suçum var ya? Polonya'ya ben de mi girsem acaba? Yok yok ben girmeyeceğim de. Abi bu arada hangi topraktan o? Şu toprakta bir sorun var. Ciddiyim yani ben bunu yapmak istiyorum. Tamam. Sonra da. Aa ben garanti eminim. Ben garanti buna karşı bir şey yapamam he. Vallahi bak ben adamlar beni tekrardan denizden göndermek istiyorlar. Bizim Slovenya vermez mi lan? Zaten verse ben buna direkt like edip şey vereceğim. En güçlü en güçlü. Aklıma fikir geldi. Aa barışmışlar. Hayır abi ya. Hayır abi. Hayır abi. Hayır. Abi bütün o topraklar işgal etse de bir şey değişmiyor. Bu arada o bağımsızlığa bak. Bağımsızlığa bak. Evet. Bir Türk devleti daha aramıza katılmış, hoş gelmiş. Daha biz Türk devleti. Ya ben düşündüm ki şimdi Macarlar tam Türk sayılır bilmem. Ama araştırmalarıma göre eskiden Türk demiş sanırım. Buldum ne yapacağımı. Ne yapacağım buldum. Ben demek güçsüze düştüm değil mi? Ben Abi ben bu Sırbistan'ı buradan ortaktan kaldırmak istiyorum. Yani şurada ben bu Sırbistan olması istemiyorum abi ben. Ben Sırbistan se Sırbistan yaşamasını istemiyorum yani kısacası bu olay. Olay bu. Ben bu Sırbistan vasalımızı bir like edeceğim. Daha sonra like değil şöyle bir şey yapacağım. Abi yani yani sadece sadece Hakaret, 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 hakaret. Demant açayım. Demant de şu. Aga bana bağlanma. Bana bağlanmasın. Şu toprağı ver gitsin. Git. Git, kabul etmezse gireceğim aga. Kendi masana giriyorum, girdim. Girdim. Gir. Tamam. Kanka gir. Gir, döveceğim adamı. Gelsin o gelsin. Gelsin, döveceğiz Sırb Sırbistan'ı burada. Kendi vasalımı vasalım değil aslında, ben onu bilerek ben, bunu, ben bunu vasal yapmak yani Yani en azından kimse ona girmesin yani bizden korkarlar diye düşündüm ve dediğim gibi de korktular bence. Ya aga ben gene şu. Bir de bizim krediler de var değil mi? Allah kahretsin, ben şimdi bir kredimi alırım. Aynen kredi al al- alırım bu kadar yani. Yeni en fazla bu kadar aga yani, yoksa yok. Ben garanti ben garanti bu arada yenileceğime eminim. Kesinleşti bence, ben yenilirim şimdi. Bakın iyi ben az önce gittiği kadar güç iletiyorduk ya. Ben bu savaş sonu anca ben bunu finalde kaybederim orada. Ciddiyim. Ben finalde neredeyse ben garanti bunun finalinde yenil bir, bir sonraki bölüm garanti ben kay- Yani İtalya'da girerse anca bunu kurtarabilecek tek şahıs İtalya yani şu an. Çünkü İtalyanlar hem ben İtalya'yı çünkü orada tutmadım ve orada aga Almanlar Avusturya girdi. Ya tam diyordum ki keşke Avusturya falan girse diyordum. Girdi de aga bu sefer istiyorum. Medeniyet neymiş, medeniyet gücüymüş. Aga ben medeniyet ben güçsüz müyüm la? Ben güçsüz müyüm? Ben güçsüzsem tam güçsüzüm anlarım da. Aga ya öf öf öf. Tam Sırbistan fethedildiğinde lan iyi tarafına bakın biz ya ben Sırbistan fethedildi de şimdi evet bitti. Çok kötü sınırlar farkı evet Bulgarlar. İyi tarafından bakın. Ciddi bir iyi tarafından bakın en azından borçlarımız yani o da iyi bir şey. Artı Sırbistan fethedildi. Artı ama ciddiyim ben bu arada Bosna'yı eğer ben Bosna Yunan aga bir tane daha bastım o kadar yani. Fazla bu kadar basamıyorum yani. Neyse arkadaşlar o zaman Hiç kadar Presto, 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 Presto. Bu toprak tam. Bu arada benim acilen Almanlarla müttefik olmam lazım da aga. Neyse şimdi o zaman bugünlük videomuz bu kadardı. Bölüm ne yaptık? Bu bölüm Balkanlara büyük bir sefer zannettik yani Sırbistan'ı fethettik. Ne yaptık yani bugün Sırbistan fethettik. Pardon. Bugün Sırbistan fethettik. Pardon. Şey Hırvatistan'ı ve Slovanya'yı fethettik. Slovanya'da ufak bir koruma amaçlıyla duvar bir devlet kurduk orada. Neyse kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bye. Bye.